Ha tamam lan, periden dolayıymış.
Fatih abi hoş geldin.
5300 kanka benim temel şey can.
Yok mu?
Ne?
Zımbırtıdan.
Zımbırtı ne kanka? Dalga motorların hepsi var. LKP'de yok bende sanırım. LKP sizinkiler bir, benimki şey. Sen söyle sıfır.
Sana demedim kanka.
Yani ben bana diyorsun sana. Desene kardeş, kendi kendimize kuruluyoruz burada.
PS mi gidiyor?
Yok.
Evet.
Hayır.
Ses deneme 1-2.
Gidiyor gidiyor.
Hepinizinki net geliyor bana.
Bayram herhalde şey yaptı. Öteki eleman var ya bir tane, ona uyguladığı <laughs> tarifeyi bana uyguluyor herhalde.
Ya o farklı bir seviye kanka. Ben onun gibi daha önce görmedim.
Dur bakayım.
Neydi lan onun ismi?
Maymun.
Kanka sende paket loss var.
Bende mi?
Hı hı.
Peki çık gir yapayım hemen.
User disconnected from your channel.
Tüm yetkilerini alayım da gelemesin amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz dursun ama.
Hacıza geçin.
Ya. Şaka yapma ya öyle. Tamam.
User joined your channel. User was moved to your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam. Kanka ben bir modemi resetleyip geleyim.
Hemen reste gel kanka.
Zaza.
Koçum hadi gel teyze.
Zaza. Koçum mu? Ne koçu oğlum?
Tabii koçum.
Senin benim yaşımda kaç tane koçum var?
Vallahi bir tane var, o da sensin. Gel bakayım buraya.
Eyvallah eyvallah kardeşim benim. Arka dörde geçin, geliyorum parti kurmaya.
<laughs> Adam ya. Adam yavşaklardan mısın sen?
Yani. Ne yapacaktık ha?
Baran.
Geldim abi.
Oğlum sen proje misin lan? Gelsene CZ'ye.
Kırpma çekiyorum. Geldim.
<laughs>
Abi benim itemlarımı atar mısınız please?
Yok.
Atmayız. Trade'den verebiliriz.
Yani.
Artık gelme istemem.
User in your channel timed out.
Kim timed out?
Şey modem reset de. Bali kabul et.
Neresin kaldı elimde?
Ha, MP takılar kalsın yani. Ha? Eyvallah.
Zaten bugün parmak koymayacağım.
Eyvallah. Niye? Oğlum benim telefon çalıyor lan.
Dostum biri de koymuyorsun.
Bir dakika. Ne oldu? Şeyde orada yastığın arasında benim ayaklarımı uzattığım yerde. Hadi kapat.
Game of Life'ınızı vesairenizi zıvırınızı zıvırınızı alın arkadaşlar.
Daima hazır onlar.
Sus ya.
Görünmezliklerinizi alın abi.
Ya sus, ne görünmez.
Alın abi. Ben bir şey söylüyorsam ikiletme bir daha kardeşim.
Hı.
<laughs> Duydun mu lan abi Baran?
Hmm.
Bende yokmuş ki zaten, ben alamıyorum.
Oğlum bu çok saygısız ki ya. Bundan nasıl kardeş bu ya?
User entered your channel.
PK ortasında bir üç bardak çay içeceğim ona göre.
Kanka sweeping potionlarınızı lütfen tamamlayınız.
Yani.
Son çağrı.
Geldim abi.
Son çağrı. Son çağrı.
Skill diyorum bir yandan o da arkaya koş.
Bundan sonraki şeyler küfürlü mü olur reisim?
Bundan <laughs> sonraki çağrılar hiç kibar olmayacaktır. <laughs> Küfür değil abi. Küfür edecek bir şey yok. Hepiniz cansınız. Ay parça.
Sus lan.
Hepiniz ay parçasısınız. <laughs> Peki benim aman okuduğum Hyper'ın 35 dakikasının olması. <laughs> Adama vurunca bana para gelmesi lazım. Yoksa kurtarmıyor.
Bu arada bende de var, üstümde basılı şu anda.
Belki para gelir lan bize.
62'leri hazır tutun. Çekeceğim.
Bekle, görünmezlik mi aldınız?
Evet.
Kanka sen bunu mutelesi dinlemesene.
<laughs> Alın alın, görmezlik alın ya, görmezlik amaçlayalım.
Yine aynı hikaye yaşayacağız gibi hissediyorum ben ya.
Dostum. Hazır.
Basayım mı?
Dostum. Hayır. Dostum.
Bir aydır başaramadık ama
Hayır.
Önce SC'leri basayım mı, onu sorayım.
belki bir gün başarırız.
Hı? Bas seyircileri bas.
Ben basıyorum abi SC'leri.
SC'leri bastım ben de.
Nasılsın abi?
Arşivlerinizi Commander yapın. Şeyleri de takın. Alsace'lerinizi.
8158 canımız var abi. Doğru mudur?
Güzel can.
Ay
8K canım var benim. 8010.
8350. Ha ha ha.
Evet abi.
Ben basayım bir de bakayım.
Hazır. 62'lerinizi basın abi. Absolutlerinizi basın. Duratlayın.
Görünmezliğe basalım mı?
Bekle. Artık gelme istemem.
Görünmezlik yok. Beni çek. Şöyle bekleyeceğim.
Tam Baran'ı dışarıya çek o zaman.
Hazır. Bas görünmezliklerini. Hazır.
Lan beni köşeye çekseydin ilk.
Yap buraya. Çok seri.
Dördü çekme. Dördü çekme bak.
Ben 5'i aldım ben.
Lan basmamış ki Memo ya.
Görünmezlik basmayan salak kim ki kanka?
6'yı çeksene kanka direkt.
Soldan gel, soldan gel çabuk.
Çek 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 çek.
6'yı çek.
8 çek.
Abi hemen gel içeriden gel.
Aldım 8'i de.
İçeriden soldan ön kapıya doğru 70 yürü. Hazır. Vur. 2 de vur ortaya vur. Arka kapıymış.